I resolve disputes in the Sentinel's name. I'll take care of it.
Let's go.
Damn, what is that, bro?
Beni burada şaşırt oyun. Lütfen. Şöyle erkenden bir alırsak. Abi şu anda 2 pitiyim ya.
Let's go.
Güm. Baki'nin hatırına başladık.
No, no, no. Shit.
Olmasın böyle, olmasın. Lütfen böyle olmasın. Abi çok az kaldı. Boşuna biriktirdim lan. Vallahi hard pity gidiyoruz. Ya abi beddua ettiler, o kadar tutuyor işte ya.
Allah Allah.
Kim beddua etti?
Herkes.
Ben etmedim, herkes deme. Üstüme alınmıyor.
Doğru.
Ben bedduaya karşı.
Abi lütfen 50-50 kazanayım. <laughs> Abi ya çok kötü.
Ağlama yar, ağlama anam.
Abi Allah aşkına yayın verin. Hiçbir yerden izleyemiyorum.
Şey yap Alperen, sen yayın ver.
Veriyorum.
Kick izlerken yayın ver, oradan gelsin bari. Abi lütfen ya.
Verdim.
Alper Allah razı olsun. Allah tutsun halkını etsin kanka.
Sorun değil. Gecikmedin.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Gecikmesini yaşayacaksın ama.
Yapacak bir şey yok. Peki kaç abi şu an?
Let's go.
Kaçta geldi?
Hayır. Hayır. Beklediğim karakter gelmesin umarım. Ha, iyi geldi geldi.
Abi şu an mutluyum. Bir de double gelir mi?
Geldi bu arada, çok erken geldi.
O çok iyi ya, şu boss pozisyon çok iyi. Ne gelmedi?
Korktum. Vallahi korktum. Korkuttun kız.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Onunla da rate up kazanıyorsun abi. Hadi hayırlı olsun.
Abi
Abi birazcık geç geldi ama. Olsun be. O zaman silah erken gelsin. Nasıl fikir?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yok abi olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
Olmaz.
Bence olur ya.
Yakında çıkartmasan yani şimdi diyoruz.
Bence olur ya. Oğlum çok bir şey harcadım.
Sen de abarttın abi.
<laughs> Lütfen erken gelsin. Çok bir şey harcadım.
Yok abi gelmesin. Niye geliyor?
Heartbeat'i gittik, çok kötü. Oğlum bu hesapta kötüyüm ya. Gerçekten çok kötüyüm bu hesapta. Evet.
Allah.
Ama diğer hesabı düşün yani abi.
Sanhua geldi lan bu arada. Güzel. Ya bu hesabı o yüzden açtık zaten. Buradaki ya oradaki şanssızlığı burada atıyoruz. <laughs> Orada şanslı olmaya devam ediyor. Abi yok, bitti. Abi işler bitti.
Ağlama hadi oyna.
Hiçbir şey kalmayacak.
Hepsi bir karakter için ya.
Neyse erken geldi, güzel. 60 küsür.
Nice. Kuledeyiz. Bugün kuleyi zaten fulllediği için sıfırlarız. Sıkıntı yok. Şimdi ilk olarak burası zaten kendisi bir daha bir denemiş. Önce şeyle bir deneyeceğim. Şu 3 takımla Beringal'a karşı neler yapacağımı bir deneyeceğim. Hem rotasyonda bir görmüş oluruz. Rotasyon klasik zaten. Shorekeeper ablamla başlıyorsun.
In war with time.
Nasıl bir konserto dolduruyor ya. O ne öyle ya. Tamam.
Maşallahı var ya.
Şimdi bununla başlıyorsun. 87 binle başladık. 36 bin.
Ey maşallah.
35 bin. 31 bin. Bunu attın. En son bunu patlattın. 127 bin. Sonra bunu patlattın. Shorekeeper'la döngüyü tamamladın. Döngümüz bu.
Anladın mı?
Mis.
Outro'dan ekstra zaten vuruyor hasarını. Shorekeeper'dan tekrardan hasar buff'ımızı aldık. Rover'a geri dönüyoruz. Rover'la tekrardan bunları patlatıyorsun. Echo'ya atıyorsun. Sonra Phoebe'ye geri dönüyorsun. E'sini patlatıyorsun bir tur. 100K burada çaktı.
Mis.
46.001. 46.002. 46.003. 41.004.
1312, 1313, 1314, 1315.
Ulti dönmedi. Niye dönmedi ulti? Döner.
Alo, ne yaptın?
Hoş geldin. Phoebe deniyoruz kanki.
Hoş bulduk.
Ey hoş geldin.
Aha da rotasyon mudur?
Şey soracağım sana.
Aa, tek yemedi. Öl lan.
Tabii efendim.
Evet YouTube. Eğer videoyu beğendiysen daha fazlasını kanalımda bulabilirsin ve devamı için kanalıma abone olup beni destekleyebilirsin. Geçen yayında Phoebe kitini ve mekaniklerini test ettik. Yakında onun da videosu gelecek. Aynı zamanda Kick'te canlı yayında izleyicilerle beraber takılıp sohbet ediyoruz. Oraya da uğramak istersen açıklama kısmına link bıraktım. Kick'te görüşürüz.